Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hem patateslerini doğrayacağız. Çok fazla iri doğramayın. Patatesleri hemen bir tepsimizin içine koyuyoruz. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Tuz. Yeteri kadar. Karabiber. Fırına geçiyoruz. Fırınımız iki yüz derecede altı yüz çalışıyor. otuz beş dakikaya ayarlıyoruz. Tam otuz beş dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Patateslerimiz pişti, dağılıyor. Görüyor musunuz? Şimdi bunu fırından çıkartıyoruz. Ispanağın sap kısımlarını biraz ince doğrayacağız. Yaprak kısımlarını biraz kalın doğrayacağız. Ispanağımız soğuk suyun içine bekleyecek. Ara ara ne yapacağız? Gelip geçerken kaşıkla bir dokunacağız. Kaşıkla dokunacağız ki ıspanağın arasında olan kumlar oynayacak, dibine çökecek. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Elinizde hangisi varsa onu kullanın. Soğanını boşaltıyoruz. Soğanı önce iyice bir kavuracağız. Çiğ kokusu gidecek. Soğanımızı kavurma işlemine devam ediyoruz. Soğanımız pembeleşecek. Soğan kokusunu bırakacak, lezzetini bırakacak içine. Ondan sonra ıspanağını vereceğiz. Çiğ kokusu olmayacak soğanın içinde. Soğanımız pembeleşti. İstediğimiz renge geldi. Ispanağını ilave ediyoruz. Suyunu süzdük. Üzerine az bir tuz serpiyoruz. Bu tuzu daha sonra hesaplayın. Yemeğiniz tuzlu olmasın. Tuzun faydası da yeşili daha yeşil yapar. Kapağı kapattığımız gibi bir dakika içerisinde ıspanağın içine çökmesi lazım. Şöyle bir kontrol edelim. Ispanağımız dibine çöktü. Bunu fazla haşlamayacağız, kavurmayacağız. Tam bu aşamada altını kapatıyoruz. Hem biraz diri olacak hem de yeşil olacak. Ispanağımız, patatesimiz hazır. Bizi bekliyor. Şöyle göstereyim. Alabildiği kadar iki yemek kaşığı tepeleme un boşaltacağız.
Ocağımızın altı kısık olacak. Yavaş yavaş unu bir kavuracağız önce. Hamur kokusundan, un kokusundan ekin kokusuna gelene kadar her zaman söylediğim gibi. Unu birden yakmayın. Rengi kaçmasın. Acı olur. Unumuz kavruldu. İyice altını kısıyoruz. Yağını ilave ediyoruz. Yağ unu içine alacak kadar olacak. O kıvamı göstereceğim. Burada yarım fincan sıvı yağ var. Şöyle karıştırdığımızda eğer un içinde kaybolmuyorsa az bir yağ daha ilave edeceğiz. Kenardan az daha verelim. iki yemek kaşığı kadar daha. Şöyle akıcı kıvamda olacak. Bundan sonra bunu kavurmamıza gerek yok. Un daha önce kavrulmuş olduğundan dolayı içine iki su bardağı süt boşaltıyoruz. İlk aşamada önce bir yoğunluğunu kontrol edeceğiz. Karıştırmaya başladık. Peşamelimiz yoğunlaştı. Hafif akıcı kıvamda olacak. Hemen şöyle bir yarım su bardağı süt daha ilave ediyorum. Siz yanılmayın diye tam kıvamını göstermek için böyle yapıyorum. Toplamda üç su bardağı süt verdik. Bundan sonra buna süt vermeyeceğiz. üç diş içine dövülmüş sarımsak katıyoruz. Yeteri kadar tuz katıyoruz. Bir tatlı kaşığı kattım tuzu. Tekrar karıştırıyorum. Bunu ocakta fazla kaynatmayacağım, yoğunlaştırmayacağım. Fırına girdiğinde zaten kaynar, yoğunlaşır. Şöyle hafiften bir akıcı kıvam olacak. iki yemek kaşığı tepeleme un, üç su bardağı süt. Altını kapatıyoruz. Yemeğimizi buluşturuyoruz. Ispanağın, patatesin tuzunu kontrol edelim. Ona göre kontrollü bir şekilde katalım. Yarım tatlı kaşığı karabiber attım. Şöyle az bir de tuz attım. Az bir tuz da patatesin üzerine serpiyorum. Hepsinin dibine peşamel sos. Elinizde tepsi, borcam, güveç hangisi varsa hepsinde olur. Patatesleri atıyoruz. Her yerine gelecek şekilde patatesleri bastıralım. Ezilsin, hiç önemli değil. iki yemek kaşığı peşemali ıspanağımıza döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ispanağın üstüne yetecek kadar bir peşemal bırakıyoruz.
Patateslerin her tarafına gelecek şekilde peşemalimizi ne yapıyoruz? Sıvazlıyoruz. Sıra geldi ıspanakla buluşturmaya. Arkadaşlar bu yemeğin en önemli püf noktası ne derseniz, kesinlikle pişirdikten sonra dinlendirmek. Bu yemeği biraz erken pişireceğim. Biraz soğutacaksın yarım saat kadar. Ondan sonra servis yapacaksın. Peşemali içine çekecek, patatesler nişastasını atacak. Yemek kalıp gibi olacak. Öbür türlü istediğin gibi bir netice elde edemezsin. Kalan peşemalin tamamını üzerine dökeceğiz. Peşemalin tamamını üzerine şöyle bir düzleyeceğiz. Her tarafına eşit bir şekilde. Üzerine kaşarını serpiyoruz. Fırınımızı açtık, iki yüz derecede bizi bekliyor. Kaşarını serptik. Fırınımız iki yüz derecede. Yüzü kızarana kadar fırına götürüyoruz. Ortalama pişme süresi yirmi ile yirmi beş dakika arasında. Orta göz atıyoruz. Fırınımız altı yüz çalışıyor. Fanlı olacak. Kapağı kapattık. Yemeğimizi bir gösterelim. Tam yirmi beş dakika geçti. Fanlı. iki yüz derece fırında. Şimdi bunu biraz soğutacağız. Hemen şöyle bir tanesini gösterelim. Mutlaka dinlendirin. İstediğiniz neticeyi elde etmek için. Yemeğimiz bu. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.